Dün 8 Müslüman ülke ile Trump toplantı yaptı. Toplantı çıkışında Erdoğan'a sordular. Çok memnun kaldım dedi. Daha bu sözün mürekkebi kurumadan Gazze'ye yeni saldırı başladı. 30 masum insan öldü. Ben buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Çok memnun kaldığın toplantıdan dakikalar sonra 30 Filistinli katlediliyorsa bu memnuniyet niyedir? Orada alınan kararlar nedir? Trump'ın oyuncağı olmanın o toplantıya ana gündem diye Trump dönüyor, İsrail askerlerinin, esirlerin geri getirilmesini söylüyor. Açlığı, kıtlığı, öldürülen Filistinli bebeleri değil de İsrailli esirleri konuşmaya gitmiş oraya. Olacak iş değil. Niye böyle? Çünkü bir muhtaçlık ilişkisi içindeler. İç politikada Trump'ın desteğine muhtaçlık duruyor. Kurduğu ilişkide ilke yok, prensip yok. Maalesef karşılıklı çıkar ilişkileri var. Buradan Erdoğan'a soruyorum. Elbette başaramayacaksın ama diyelim ki başardın. Trump'ın desteğini aldın. Türkiye'de iktidarını sürdürdün. Filistinli 65 bin canın gitmesine değer mi senin iktidarın? Değer mi? Olmaz olsun öyle iktidar. Olmaz olsun öyle iktidar. Trump'tan randevu alabilmek için gizli gizli Trump'ın oğlunu İstanbul'da kabul etmeler. Onunla Boeing uçakları üzerinden pazarlık yapmalar. Onun üzerinden Amerika'da canlı yayında Boeing siparişi vermeye söz vermeleri. Bunlar inkar etti, Trump kabul etti. Hepimizin gözünün içine baka baka 50 milyar dolarlık siparişi randevu karşılığında verdiği yetmezmiş gibi dün akşam Trump'a jest olsun diye bir şey almadan sırf masaya otururken Amerikan mallarından vergileri kaldırdı. Cevizden bademe, pirinçten alkole, kömürden makyaj malzemesine, otomobile vergileri kaldırdı.
Aynı gece Çin mallarına vergi getirdi. Trump'ı memnun etmek için hiçbir şey almadan masaya otururken Trump'a jest yapmak için 150 milyon dolar vergiden vazgeçti. Yoksulluğu milletin sırtına yükle, Trump'ın vergilerini sil. Emekliye zam yapma, Trump'tan vergi kaldır. Asgari ücrete zam yapma, Trump'ın vergilerini kaldır. ABD'nin menfaatlerine, Trump'ın hoşuna gidecek işlere Türkiye'nin kaynaklarını çarçur etmekten geri durmayan Erdoğan, açıkça şunu söylüyorum. Randevu için paramızı harcadığın yetmedi, ülkenin itibarını da harcıyorsun. Dün Amerikan Dışişleri Bakanı çıktı. Erdoğan sadece şunu dedi diye, sadece şunu dedi diye Amerikan Dışişleri Bakanı Erdoğan'ın Filistin meselesinde Trump savaşı bitirecekti, henüz bitiremedi dedi diye Amerikan televizyonuna Dışişleri Bakanı çıktı. Diyor ki kasıla kasıla, üstten üstten alay ederek bunlar böyledir. Konuşurlar, sonra da kapımıza dayanırlar. Erdoğan da bunlardan biri. Randevu için yalvarıyorlar. 5 dakika görüşmek, el sıkmak için yalvarıyorlar diyor. Erdoğan bu ülkede Cumhurbaşkanlığı makamını işgal ediyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanına bu lafı söyleyecek adamın alnını karışlarım, alnını karışlarım. Ama maalesef bunlardan yine tık yok. Bakın mevkidaşı TikTokçu Hakan ağzını açıp da bir kelime söylemedi Amerikan Dışişleri Bakanı'na. Ömer Çelik, kelli felli Ömer Çelik çıktı televizyonlar karşısına, Amerikan Dışişleri Bakanı'na konuşacağına bu durumu eleştiren muhalefet milletvekillerine laf yetiştirmeye çalıştı. Ey Ömer Çelik, bulunduğunuz görevler gelir geçer ama Amerikan Dışişleri Bakanı Türkiye Cumhurbaşkanı'na bizden randevu dileniyorlar diyecek ve sen susacaksın. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Erdoğan'a son çağrımdır. Eyüp Sultan Meydanı'ndan son çağrımdır. Sana aptal olma diye mektup yazdı, sustun yuttun. Ekonominizi mahvederim diye tehdit etti, duymadın, sustun yuttun. Rahip Brunson'ı ver dedi, sen bizim papazı vermeden bu can bu bedende durdukça o rahip gitmeyecek dedin. Rahibi söktü aldı, Oval Ofis'te yanına kattı. Sena oradan alaycı gülüşlerle akıllı adam rahibimi istedim hemen yolladı dedi. Bunların hepsinde sustun. Şimdi yarın Trump'ın karşısındasın. Trump'ın karşısına geç ve de ki ey Trump, Netanyahu senin dediğin gibi bir savaş kahramanı değil, savaş suçlusudur. İnsanlık suçu işliyor de. Amerikalı masumların eli, Amerika'dakilerin eline Filistinli masumların kanı bulaşıyor de. Gazze'de Gazze'yi boşaltacağım sözünü kabul etmiyorum. Katliamın da karşısındayım, tehcirin de karşısındayım de. De ki ona Dışişleri Bakanı'nın ayağını denk alsın. O kim oluyor da öyle konuşuyor de. Bunları diyebilirsen Amerika dönüşü Esenboğa'da ana muhalefet lideri olarak seni karşılayacağım, seni tebrik edeceğim. Ama biliyorum ki orada dik durmak yerine baş eğeceksin. Biliyorum ki bu ülkeye yapılan bu saygısızlıklara sessiz kalacaksın.